Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler, siz?
İstanbul Festivali'ne geldiniz, film festivali.
Evet, evet.
Ee, nasıl sinemayı takip edebiliyor musunuz sürekli?
Güzel, evet, takip edebiliyorum ya. Set müsaade ettiğince bu herhalde dördüncü, beşinci film olacak seyrettiğim, güzel.
Ee, tiyatro devam ediyor.
Ee, yok hayır, şu an oyunum yok devam eden.
Dizi devam ediyor.
Evet, Sadakatsiz devam ediyor.
Sadakatsiz. Bölüm bekleniyor mu? Yani final bekleniyor mu?
Ee, yani onun için yapım şirketinin açıklamalarını <laughs> takip etmeniz daha doğru olur. Sezon sonuna kadar gidiyoruz ama şu an değişiklik yok.
Ee, final yapacak mı yoksa bir dahaki sezona devam eder mi sizce? Kendi görüşünüz.
Ben açıklamaları takip etmiyorum, resmi açıklamaları, o yüzden bir şey demem doğru olmaz şimdi. <laughs>
Evet. Nasıl görüyorsunuz? Ee, sinema filmde e, teklifi geliyor mu? E, dizi yanında böyle bir şeyler oluyor mu?
Festivalde bir filmim var şu anda, Birlikte Öleceğiz. Cuma günü o da galasını yapacak. Ee, Antalya'da açılmıştı. Ee, böyle. Güzel, heyecanlıyım.
İzleyeceğimiz film hangi film? Uygun, uygun.
Ee, Kod, Koda galiba. Evet, yanlış hatırlamıyorsam.
Nasıl?
Türk filmi galiba değil mi? Ha, yabancı mı?
Hayır değil. Evet evet.
Yabancı filmde mi rol aldınız?
Yabancı. Ee, hayır hayır, bu izleyeceğim şu an Koda.
Ha, hayır.
Ee, benim oynadığım film Birlikte Öleceğiz.
E, o nasıl bir film? Ondan bahsedelim.
Ee, Türkiye-Almanya ortak yapımı bir aşk hikayesi. Özgür Emre Yıldırım ve Su Kutlu'yla oynadım. Hakkı Kurtuluş ve Melik Saraçoğlu'nun e, ikinci uzun metrajları oluyor sanırım, evet. Ee, böyle Altın Portakal'da açıldı. Şimdi İstanbul Film Festivali'nde.
Ödül bekliyor musunuz bundan?
Be- bekliyorum açıkçası. Umarım olur. Yani benim yer almaktan mutlu olduğum bir film.
Kendinizi bekliyor musunuz ödül?
Yok, hayır. <laughs>
Antalya Film Festivali çok önemli e, ülkemiz açısından.
Evet.
Sizin e, ödül almak istersiniz tabii ki. Neler hissedersiniz ödül alsanız?
Yani film adına mutlu olurum. <laughs> Evet. Ama önemli olan zaten seyirciyle buluşması. Yani olmazsa da o jürinin takdiri.
Beyefendiyi merak ettik. Beyefendi bu arada bir arkadaş.
Evet ya, belki hoşuna gitmez o, onu sormadan ben bu şekilde bir şey yapmak istemem.
Ha, evet. Peki hedefinizde Türkiye'de bir ödül aldıktan sonra mesela e, yurt dışında bir kariyer yapmak, bir Avrupa ülkesinde, Amerika demeyelim, başka bir Avrupa ülkesinde kariyer yapmak gibi bir şey var mı?
E tabii yani isterim, neden olmasın.
Hiç öyle teklifler geliyor mu?
Ee, yok hayır. <laughs> Yani zaten dizinin yoğunluğundan şu an herhalde buradaki başka işlere bile çok e, gidip görüşemiyoruz yani.
Çok popüler bir dizi. Her yerde de tanıyorlar sizi. Bu ilgi, ilgiden biraz e, şey, sıkıldığınız oluyor mu?
Evet evet. Yok hayır, olmuyor. Çok tatlı bir seyircimiz var. Şöyle bir sıkıntı çekmiyorum. Öyle. Ben filme yetişmeliyim.
Tamam olur. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler ilginiz için.
Sağ olun.
Hoşça kalın.